Şimdi yukarıdaki bazı arkadaşlar dedi ki Kerem'in suratı da burada, ben yani açıkça dile getiriyorum. Şimdi biz bu yarışmaya girmek için şef birçok elemeden geçtik. Birçok insanın arasından girdik, bir şekilde buraya kaldık. İkinci arkadaşlarımız direkt bu yarışmaya geldiler ve girdiler. Şimdi burada şöyle bir algı var. Diyorlar ki ikinciler geldiği zaman ilk hafta yazmayalım. Neden yazmıyoruz ki? Bence kişiye göre bu hareket ediliyor ama siz bilirsiniz ya.
Yani Kerem.
Ben hiçbir imtiyaz beklemediğimi arkada da arkadaşlara zaten söyledim. Bence insanların gözünün üstünde kaş var, yazabilirsiniz, umurumda bile değil. Beni de 3-0 yendiğim zaman gene canım seni istedi deseniz hiç sorun değil derim yani. O yüzden şimdi bunun üzerinde sanki ben böyle bir imtiyaz talep etmişim gibi Kerem'in de suratı burada falan filan demem o birazcık yakışıksız oldu.
Yo yo, ben sana bir şey söylemedim kardeşim. Ben sana bir şey söylemedim.
Bu arada Kerem'in bunu sorma sebebi şu. Bizim ilk yaptığımız sezon böyle sizin dediğiniz gibi kazanan tabak, kazanmayan tabak olayı pek yoktu. O sonradan çıktı.
Ama ben 17 haftada 11 kere potaya girdim, bir de final oynadım. Ve benim bilmiyorum istatistik saymadım çünkü ama takım yarışlarında zannetmiyorum ki ben performans birincisi veya ikincisi olmayayım. O yüzden ben